Oyuncak. Ay ne güzel köy ortamı. İyi ki buralara gelmişim ya. Ay şu ileride bir bahçe var. Gidip oraya da bakacağım. Oh. Oh, ay, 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 ay. Aa, üstüne basınca çok acıyor. Hastane gibi bir şey yok mu şurada? 2 dakika göstersin. Ay şu ileride klinik gibi bir şey var. Oraya gideyim göstereyim bakayım şunu. Ay. Ay. Ah, işte geldim. Kimse yok mu?
Merhaba, kliniğimize hoş geldiniz.
Merhaba. Az önce ayağımı taşı çarptım da üzerine basarken zorlanıyorum. Acaba bir bakılabilir mi?
Önce hasta kaydınızı yapalım. İsminiz ne?
Adım Ümit benim.
Tamam. Ümit. Şimdi hemşire gelecek ve kontrol edecek. Ama
Benim. Tamam. İkizi herhalde. Buyurun.
kontrol ediyorum. Tansiyon normal.
Ah çok güzel.
Şimdi doktor gelecek ve kontrol edecek.
Çok uzun sürer mi acaba? Akrabalar ya da kesinlikle ikizler de çok benziyorlardı. Neyse.
Ümit Hanım kim?
Yok artık. Benim.
Şikayetiniz nedir?
Bu nasıl olur?
Şikayetiniz nedir diyorum.
Ayağımı çarptım da üzerine basamıyordum. O yüzden gelmiştim de siz az önce...
Hı? Ne az önce?
Kafamı da çarpmadım ki ben ne yaşıyorum ya?
Tamam, röntgen çekilsin gençleri. Evet, şimdi röntgen çekilecek. Ayağınızı buraya sokun.
Pardon.
Hiç olmaz. Sabit durun. Ayarlıyorum.
Evet tamam.
Allah. Bakalım ne çıktı.
Kırıldı mı?
Bir şey kırılmadı.
Ne yapmam lazım?
Hemşireye gidin. O size sarar, sonra oldu. Gidebilirsiniz ondan sonra.
Hemşireye mi gideceğim?
Evet.
Tamam. Hemşire hanım.
Allah Allah, neden bana öyle baktı ki?
Yavrum kızım. Çocuğum evde bizim su bitti de nasıl yapalım?
Suyun mu bitti?
Ha çocuğum içme suyum bitti yavrum ya.
Tamam teyze, götürüyorum.
Ha çocuğum. Bütün kliniğe baktım. Hemşire falan yok. Ben anlamıştım zaten. Hepsi aynı kişi bunların. Normal değil bence. Kesinlikle polisi aramalıyım. Şikayet edeceğim. Alo, polis mi? Bir şikayetim var benim. Görecek o gün. Görecek.
Merhabalar. Kim şikayette bulundu?
Ben şikayet... Ama bu nasıl olur?
Ne nasıl olur?
Hasta kayıtta siz vardınız. Hemşire olarak siz geldiniz. Doktor olarak da siz baktınız. Az önce teyze damacana suyu da siz götürdünüz. Sizi şikayet ettim. Polis olarak da siz geldiniz.
Evet hanımefendi. Burası köy. Ben burada çok çalışan yok. O yüzden bütün işleri ben yapıyorum.
Nasıl yani? Şimdi koca köyde başka çalışacak insan yok mu?
Evet, hepsi şehire gitti.
Aa, ben de sizi şikayet etmiştim ama.
Biri şikayet ettiyseniz ben kendimi tutukluyorum.
Hı?